İlk video giriş yapmayacağım. Minecraft oynayacağım. Ama ilk önce arkadaşa ihtiyacım var. Aa, burada. Ee, selam. Minecraft oynayalım mı?
Yok.
Ee,
Ya da oyun oynayacak arkadaşım yok çünkü.
Neyse, işlemez. O zaman Minecraft oynayalım, ne dersin?
Ee, tamam.
Tamam.
Hadi oynayalım.
Açalım. O B S kullanmasını bilmediğim için video çöp oldu.
Senin kafanı
Video çektik bu yanımdaki arkadaşla ve ben ekran Discord'da kaldığı için video çöp oldu. Şu an biraz gergin Kutay. Kutay, iyi misin?
Senin kafanı sikeyim.
Ağzına sıçarım bak senin ağzın. Şerefsiz. <laughs> Allah Allah. Gerildim yemin ediyorum. Bari.
Fatih, genellikle iPhone'unu nerede taşırsın?
Genellikle
Abi iki yüz elli tişört kaç T L? elli dokuz doksan san san.
Bu nasıl oluyor abi be?
YouTube'dan bak. Ağzına sıçtı. Gerildim ya. Akşam akşam gerdin beni.
Evet, akşam olduğunu görüyoruz.
<laughs> Başka gidelim.
yirmi altı dakika boşuna gidince erkekler.
Hiriri yap. Yapayım.